Bycoo Teknoloji'den herkese merhaba. Arkadaşlar, bu videomuzda iPhone'unuzun garantisi devam ediyor mu? Bunu internet üzerinden nasıl sorgularsınız onu anlatacağım. Öncelikle size açıklamada da verecek olduğum linke tıklayarak Apple'ın kendi sitesine gidiyoruz. Burada servis ve destek kapsamınızı kontrol edin diye bir sayfa geliyor ve donanımımızın, yani cihazımızın seri numarasını istiyor. Seri numarası da bildiğiniz üzere IMEI numarası. Telefonunuzdan aramaya girip yıldız kare 0 6 kare yaptığınızda 15 haneli bir kod elde edeceksiniz. Bunu bu kısma yazmanız gerekiyor. Şimdi benim cihazım için bunu yapalım. Bu şekilde yazdıktan sonra aşağı kısımda kod var. Bunu yazıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Karşınıza bu şekilde bir menü geliyor. Benim evet iPhone 7'm var. Onu söylüyor. Seri numaramızı söylüyor. Geçerli satın alma tarihi onaylı görünüyor. Telefonumuzun teknik desteği etkin görünüyor. Onarım ve servis kapsamı da etkin yazıyor. Ve aşağı kısımda da son kullanma tarihi olarak 13 Kasım 2018, yani 2 yıllık bir garantiden bahsediyor. İşte telefonunuzu bu şekilde garantisi var mı yok mu diye kontrol edebilirsiniz. Bir başka videoda daha görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.